Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Türkiye Belediyeler Birliği tarafından düzenlenen Engelsiz Şehirler Fikir ve Proje Yarışması'nın ödül törenine katıldı. Erdoğan burada yaptığı konuşmada insanın sonsuz potansiyeli engellenemez. Yeter ki gerekli desteği sağlayalım ifadelerini kullandı.
Denizler ve ormanlar hayat verir hep bize.
Şiirler okundu, dans gösterileri yapıldı.
Düşman gönder gelsin, gönder gönder gelsin.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla Türkiye Belediyeler Birliği tarafından düzenlenen Engelsiz Şehirler Fikir ve Proje Yarışması'nın ödül töreni Pendik Belediyesi Yunus Emre Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirildi. Ödül töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, iki bin otuzda engelsiz Türkiye hedefine vurgu yaptı.
Engelli vatandaşlarımızın hayatın her alanına tam erişimini sağladığımızda engellilik halinin hafiflediğini hep beraber göreceğiz. iki bin otuz için hedefimiz engelsiz bir Türkiye. Tüm bu çabalar engelli kardeşlerimizin potansiyellerine tam olarak kavuşması için yapılıyor.
Erdoğan, erişilemeyen şehirlerin engellilerin hayatlarını daha da zorlaştırdığını belirtti.
Dünya Bankası'nın rakamlarına göre dünya nüfusunun yüzde on beşi engelli bireylerden oluşuyor. Her engel grubunun engellilik haline bağlı olarak günlük yaşamda tecrübe ettiği kimi zorluklar var biliyorsunuz. Ancak engelli bireylerin hayatlarını engellerinden daha çok zorlaştıran bir şey varsa o da erişilemeyen şehirlerdir.
Konuşmanın ardından ödüller dağıtıldı.